Ve sırada Afra Saraçoğlu var. Yine bir defile izlemeye gitmiş. Yine o marka onu giydirmiş. Zaten ayakkabılardan anlayacaksınız hangi marka olduğunu diye düşünüyorum moda severler. Ve ben hiç beğenmedim. Anne. Ben galiba kovulacağım. Beğenmiyorum hiçbir şey çünkü yani <laughs> hiçbir anlamım da kalmadı benim burada.
Yok, hayır. Şöyle hani ben geçen hafta dedim ki para saymak, para dökmek, şık olmak anlamına gelmiyor dedim ya.
Evet. Evet. Asla gelmiyor.
Yani yorum bile yapmak istemiyorum. Gene benim meşhur yorumsuzlarımdan bir evet look.
Ya.
Ben öyle düşünüyorum.
Gerçekten çok kötü.
Ayakkabısıyla, kombiniyle söyle.
Hayır bir de anneciğim bir şey söyleyeceğim. Elbise, çorap, topuklu ne kadar zor olabilir? Yani bunu başaramamak, evet, yani bunu bile başaramamak, yani ne olması gerekiyor gerçekten anlayamıyorum.
Evet, aslında ne kadar risksiz yapmış. Giymiş, bitirmiş.
Bu kadar basit bir kombin bile değil. Hani bu kadar zor değil. O yüzden çok kötü, çok kötü yani.
Altı şişhane, üstü gümüşhane.
Üstü Gümüşhane.
Geçelim.
Evet. Puan? Verelim mi? Yani.
Yorum yapmayayım dedim.
Değil mi?
İkimizde de yorumsuz olsun mu?
Yazıyor muyuz?
Yorumsuz.
Yorumsuz.